Yılmaz Bey, uygun musunuz? Affedersiniz ama size bir şey söylemek zorundayım.
Ne?
Sevgi size bir takım sözler veriyor. Ama ben tutabileceğini pek sanmıyorum.
Ne oldu, ne yaptı yine?
Size içki içmiyorum diyor ya.
Hmm.
Yalan söylüyor. Yemekte size söylemeyeyim diye söz verdirtip yine şarap söyledi.
Ah Sevgi ah. Buna bir çözüm bulmak zorundayız.
Lütfen benden duymuş olmayın ama.
Merak etme.
Güneş, hadi sen beni içeride bekle, koş. Ah be Veysel, neredesin sen ya? Anneme beni rezil mi edeceksin? Annem gelmese bari.
Ne o Kiraz Hanım? İçeride sıkıldınız artık bizi dışarıda mı karşılıyorsunuz ha?
He, öyle oldu abla.
Haydi gel, gel.
Gelme gelme, arayacağım ben seni.
Benim canım ciğerim.
Oh.
Ey benim boncuk oğlum, kara oğlum.
Oh.
Anacığım kurban olsun sana. Yavaş yavaş.
Dur anne dur.
Dur.
Sabri abi.
Alo, Yemin kardeş. Veysel'i bulduk.
Buldunuz mu abi?
Şoför adresi biliyor. Getirir seni. Cennet Hanım'ın evinin önü.
Cennet'in evinde mi?
Dur oğlum Yemin nereye? Dur.
Anne dur, çekil önümden.
Hastasın. Yemin. Yemin.
Anne.
Ay, kızlar, Güneş. Ben geldim.
Hoş geldin anne.
Gördük, iş buldum. Ya. Ay.
Bugün ilk defa her şey yolunda gidiyor annem.
Ay çok şükür kızım.
O zaman önce bir yatak alırız. Şöyle yayıla yayıla yatarız. Değil mi Kiraz?
Ha.
E, yatağı önce alacağım zaten canım. Ayfer Hanım söyledi, şeyde mahallede çerçiler dolaşıyormuş, eşya satan taksitle onlardan birkaç parça eşya da alacağım. Hadi annem yemeği koyun.
Cennet'in eve çabuk.
Yemin! Yemin! Yemin dur hele ben de geleceğim. Yemin, Yemin ben de geleceğim.
Anne, oyalama beni.
Analık hakkımı helal etmem, ben de geliyorum.
Ya deli deli konuşma, gir içeri.
Kurt! Allah. Allah. Taksi. Ah, ah taksi! Taksi! Dur, dur. Heh. Takip edeceksin. Sağ ol kardeşim.
Anne bence bir iş buldum.
Ne işi? Okul ne olacak?
Ya anne okulun kafesinde buldum. Uzun uzun ders aralarım oluyor. Boş mu oturayım? Hem fena mı, akmasa damlar.
Tamam da derslerini ihmal etme ha.
Ben bir hava alıp geleceğim anne.
Ne havası Kiraz Allah aşkına, nereden çıkarıyorsun bunları?
Tabii ya. Herkesin işi gücü yolunda. Ya bir çıkıp hava alacağım anne.
Ya kapının önünde dur.
Tamam, tamam.
Bak bakacağım ha.
Hele ne durdun?
Abla kırmızı yandı.
Ya boş ver sen kırmızı falan. Veririz cezası neyse. Bak, bak bas git hadi.
Çok fazla cezam var abla. Olmaz.
Allah layığını versin.
Annem gelmeden gel demedim mi ben sana? Şimdi git buradan bak, benim başıma bela açma.
Anan gelmeden gezelim haydi.
Veysel bak bela açma diyorum.
Kiraz ısrar etme, haydi bin.
Ya bilmeyeceğim diyorum Veysel.
Ulan Veysel!
Ulan! Sabri abi! Ulan! Ulan sen ne biçim kadınsın? Ulan canıma susayana kızını mı yamayacaksın?
Sen nasıl konuşuyorsun oğlum?
Ne işi var lan bu lan burada? Ha?
Yemin! Yemin! Ne anlattın oğluma? Ha? Akıttın mı zehirini oğluma? Ha? İnanma oğlum, inanma. O değil senin anan. Benim senin anan.
Ne oluyor lan burada? Doğru mu söylüyor?
Hayır oğlum, doğru söylemiyor. Benim senin anan.
Yalan söylüyor, yeminim yalan söylüyor.
Ulan! Kesin lan sesinizi! Ulan kesin lan! Düşün lan yakamdan!
Öldüreceğim seni!
E,
Öldüreceğim seni! Paralayacağım. Yemin!
Oğlum, şimdi diyeceklerimi yirmi beş yıldır söylemeye çalıştım ama söyleyemedim. Sana bir zarar gelir korkusuyla, kimsesizlikten yapamadım oğlum. Belki sen anlarsın diye bekledim. Sana bakışımdan, oğlum deyişimden anlarsın diye bekledim oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Neyi anlayacakmışım ben?
O kadın sana sarıldığında ciğerim yandı oğlum. Ciğerim yandı.
Ulan bütün hayatım mı yalanmış? Analığınız batsın. Ulan!
Artem'le konuşacaktınız, konuşabildin mi? Bu benim atölyenin başına geçmemle ilgili konuşacaktınız.
Ha?
Artem'le diyorum, konuşabildin mi?
Aa yok. Konuşamadım. Ama yarın bakarız.
Bakarız da olacak şey değil. Ne kadar çabuk hallolursa benim için o kadar iyi olacak. Zülfiye, çayım nerede?
Çay mı? Yani istersen daha sert bir şey içebilirsin.
İçmiyorum dedim Yılmaz, İnanmıyor musun?
Tamam canım. Sen öyle diyorsan problem yok.
Takdir etseydin şaşardım zaten. Sen ne zaman benim iyi bir şey yapabileceğime inandın ki?
Anladım Sevgi. Uzatmaya gerek yok.
Seninle, işinle ilgilenmeye çalışıyorum. Senin için kendimi değiştirmeye çalışıyorum ama gördüğün yok. Şu köylü kadına verdiğin emeğin yarısını bile bana vermiyorsun.
Kaldır başını. Bugün kafanı yere eğdiğini gördüğüm son gün olacak. Anlaşıldı mı? İntikam sadece insandan alınmaz. Hayattan intikamını alacaksın. İç.
Abi de hastaneden...
Yaralıyı değil. Yarayı da alacaksın. Ama böyle içmeyeceksin. Delikanlı adamsın. Bu sana ilk dersin olsun. Delikanlı adamın yüreği olmaz. Yüreğin olmayacak ki yaralanmayasın. Aklını kullan.
Hep, hep bir adım önde ol. İntikam mı istiyorsun? Anlatayım o zaman. Rakibinin terazisini bozacaksın. Şimdi dimdik dur ve kimi yere devirmek istiyorsan onun terazisini boz.
Kimseyi devirmek istediğim yoktu abi. Benim içim nasıl yandıysa onlarınki de öyle yansın. Ama nasıl?
Nasılını bana sorma. Kendi aklına sor.
Anne bırak artık hadi. Geç oldu.
Kızım şunları bir ayıracağım. Oğlan ne hale geldi gördün sen de değil mi? Oğlan aklı karıştı.
Yemin diye diye kendini paraladın.
Ya kendine bir şey yaparsa?
Yapmaz. Ne yapacak? Yine en fazla dövünür, sinirlenir. Sonra yine anasının yanına döner. Yani belki de şimdi kimin yanına gideceğini düşünüyordur.
Demek kız ya bizimle yaşamak isterse?
Keşke, keşke. Bu evi ben çiçek gibi yapacağım. Bütün çocuklarım bir arada olursa daha ne isterim ki ben? Keşke.
Allah korusun.
Cennet yılanı görürsün sen. Donduğuna pişman edeceğim seni. Neredesin Yemin? Onca saat ne konuştunuz? Ben öldüm burada meraktan.
Günahın çok büyük.
Yemin. Kurbanın olam. Affet.
Allah affetsin.
Vallahi billahi benim bir günahım yok. Vallahi o kadın istemedi seni. Ben o adamın oğlunu bağrıma basmam dedi. Sen daha el kadar bebeydin. Daha süt kuzusuydun. Ne deseydim? Anan seni istemedi mi deseydim?
Demediğinde daha mı iyi oldu?
Ha? Ben bir daha nasıl güveneceğim sana? Nasıl bakacağım yüzüne? Nasıl anne diyeceğim?
Niye demeyeceksin oğlum? Niye bana ana demeyeceksin? Ha? Ben bir tek seni doğurmadım. Onun dışında analık ne gerekiyorsa yaptım.
Senin yüzünden az daha ana katil oluyordum. Hiç ses etmedin. Üstüne bir de körükledin. Yalanın ortaya çıkmasın diye cenneti öldüreyim istedin değil mi?
Hele Yemin. Sen ne tez o cennet karısını ana belen. Ne tez onu bana karşı savunur oldun. Ne tez benden vazgeçtin. Yemin kurbanın olam.
Her gün aynı yalanla baktın yüzüme. Her gün.
Yalan değil. Sen benim oğlumsun, biricik evladımsın.
Ben senin evladın değilim. Sen de benim annem değilsin.
Yemin.
Kimliğinizi alabilir miyim? Kimliğinizi alabilir miyim? Toplam borcunuz dokuz yüz lira. dokuz ay yüzer liralık e, taksitleriniz olacak. Şuraya bir imza atabilir misiniz lütfen? Kefil olarak sizin de imzanız gerekiyor. Hayırlı olsun.
Sağ ol Ayfer teyzeciğim. Ya sen olmasaydın, bize kefil olmasaydın biz bunları hayatta alamazdık.
Aşk olsun lafı olmaz yavrum. Güle güle kullanın.
Sağ ol.
Şu yeni açılacak atölye işinde patron senmişsin Artem. Yılmaz öyle söyledi. Ben ne dediysem beni ciddiye almadı.
Olur mu canım? Yılmaz'a haksızlık ediyorsun. Aslında neden olmasın? Ne dersin Yılmaz?
Vallahi Artem, proje senin projen. Ama bana sorarsan olmaz.
Neden olmaz Yılmaz? Başka planların mı var?
Yok Sevgi, ne planımız olacak?
Sana söylemedim Artem. Belli ki Yılmaz'ın bir derdi var.
Böyle konuşarak bir yere varamayız.
Geç kuzum. Beğendin değil mi Güneş?
İnşallah odanız olduğunda yeni eşyalar da alacağım. Yeni takımlar. <laughs> Nasıl oturuyor bak orada.
Bence Sevgi hazır. Cennet Hanım da çalışmak istemiyor zaten.
Ha. Yani benim kendi iş yerimde çalışabilmem için Cennet gibi birinin o işe tenezzül etmemesi gerekiyor, öyle mi?
Sevgi, bunu tartışmanın ne yeri ne de zamanı.
Ben anlayacağımı anladım Yılmaz. Beni arama. Bir süre yüzünü bile görmek istemiyorum. Arama beni.
Tamam, ben ilgilenirim Yılmaz Bey.
Olacak iş değil.
Ben geldim.
Aa, ne o öyle ya?
Mevlüt abiye zar zor açtırttım hesabı.
Kızım niye borç yaptın?
E bunlar borçsuz alınmaz ki. Hem şimdi elli liralık hakkımız var. Bunlar doğru düzgün öderse kolaylık yapacakmış.
İyi. Hadi ben de size bir anne kahvaltısı hazırlayayım o zaman. Ver bakayım onu.
Şimdi senin tandır ekmeğin olacaktı var ya, of.
Anne fırında alırız değil mi?
Alacağız tabii, fırınsız olmaz kızım. Abin de çok severdi o ekmeği. Haydi haydi yiyin, yiyin. Çok iş var, çok. Kirazım, sen eve göz kulak ol değil mi anneciğim?
Bulaşıklar da sana emanet Kiraz Hanım.